Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle adını bilmediğim oyun oynuyoruz. Ama çok eğlenceli. Hadi oynayalım. Bugün amacımız üç yüz elmas yapmak. Yeni araba açacağız. Onunla bir şeyler yaparız. Uçan araba bu arada. Araba. Oyunu bugün indirdim. Çok sardı. Dedim niye ben bundan video çekmiyorum? Video çekeyim dedim. Şimdi sizlerle beraber video çekiyoruz. Arkadaşlar ismini, oyunun ismini biliyorsanız şey adını yazın. Bir de son zamanlarda içerik bulamıyorum. Anket falan yap, atmak zorunda kalıyorum fotoğraf çekinip. Bazı şeyleri atıyorum. Ondan bana fikir olarak yorumlara içerik e, atın. Onlardan çeki, çekeyim. Eğlenceli videolar gelsin. Son zamanlarda e, elli bir abone olduk. otuz yedi ilk başta otuz e, en son attığım videoda otuz yedi aboneydik. Şu an elli bir abone aboneyiz arkadaşlar. İnşallah biraz daha fazla biraz daha fazla abonemiz olur. Yeni artık biz e, sık sık video atacağım. Arada sırada böyle videolar gelecek. Büyük ihtimal bu oyundan çok video gelecek. Sohbet videoları falan gelir. Arkadaşlarımla falan video çekeceğiz. Değişik planlar var aklımda. Biraz. Ama e, şu an emin değilim yani. E, video çek, çek, çeksek mi öyle, yoksa başka şeyler mi çeksem? Onu bilemiyorum işte. Onu bir düşünmem lazım. Yine aynı yerde takıldım. Ee, şimdi neler yap çekebiliriz? Hangi oyunları kullansak? Roblox mu çek çeksek? Roblox'ta hangi oyunu oynasak? Bu arada üç yüz yapıp alacağım araba şu.
otuz taş gerekli. Dur, bu değil. Bun, bunlar da değil, bunlar. Heh. İlk başta yetmiş beşlik motosikleti almayıp yüz biriktirdim. Bu e, dev kam dev e, kamyoneti aldım. Traktör de alabilirdim aslında bu dev kamyoneti yerine. Zaten en güçlü arabayı alacağımız için, uçan arabayı yani üç yüzlük olan üç yüz taşı alacağımız büyük ihtimal en güçlü olur. Değilse artık birazcık zor olacak. Ee, bölüm bir, bölüm iki çekeriz bundan. Bu sararsa bir yüz abone gelirse, ay yüz like gelirse yeni bölüm veya on, on like falan, zaten en fazla o kadar gelir. Bence düşüncem o. En fazla on like gelir zaten. on like gelirse yeni video çekeriz. Bu arada konuşurken iki yüz yetmiş sekiz elmas olduk. Şurada yazıyor bu arada. Nerede yazdığını soranlar olursa falan. Şurada yazıyor. Tablete format attık. Yeniledim, yeniledik e, tableti. Değişti yani. Eskisi gibi değil. Bu reklamlardan da bıktım. Şöyle. Bakalım. Kamerayı birazcık değiştirelim yönünü. Atla. Yine atla. Bu arada ben severek oynadığım bir oyun. Yer kaplamıyordu bu arada neredeyse. Arkadaşlar sizlerle ee, e, siz de bir içerik yazıp veya bir oyun adı yazıp onu oynamamı istiyorsanız onu söyleyin. Mesela ondan bir iki bölüm çekeriz. Bundan bir on bölüm gelir. Çünkü yeni bir oyun yani sarar. Ha bir de eskiden üretilmiş, yapılmış bir oyun var ya Android'in. Öyle bir oyun var. O yeniden yüklenmiş. Yenisi yapılmış. Ondan, onun da ekran görüntüsünü alıp falan Ee, gösteririz bir iki e, öbür bölüm, öbür atacağım videoda. Zaten kolay o iş. Ama adını unuttum oyunun. Ama bakarız, yaparız. Anket ya, ya anket atarım ya da kısa video çekeriz. Aynen, video çekeriz. Şu an App Store'da var zaten oyun. Eskiden Android yap, yaptığı oyun şu an e, e, App Store'da var. iPhone'da yani. O oyunu geri almışlar. Ama iPhone'da hala var yani. iPhone'dan geri almamışlar. Sadece yeniden tasarlayıp koymuşlar Play Store'a. İsteyenler yükler. Ondan yani sarmaz çok ama bir bölüm atarız ondan. Çok şey falan beğenilirse o boyun pe, e, perandesi. O neymiş ya? Bu arada iki yüz seksen dokuz yapmışız. on bir tane kalmış. Artık on tane kaldı. <laughs> iki yüz doksan yaptık. Ee, ondan sonra arkadaşlar yeni bir video geldiğinde sizlerle beraber e, çekeceğiz. Ve ondan sonra en çok tutan bir tane e, video var maşallah diye araba videosu atmıştım. Onu da göster, e, ondan onun gibi bir video daha atarız. Ama yazın atarım. Çünkü kışın kul, e, araba kullanmadığım için, yani çalıştırmadığım için vesaire kullanmadığım için köye gidince kullanıyorum sadece. Ondan öyle videolar bir beş altı kez falan gelir. Bir kez de arabanı araba tanıtım videosu çekeriz. Öyle videolar gelecek. Ee, eğlence videoları, yani böyle videolar, animasyon videoları falan gelir genellikle.
Çorap var mı öyle?
Ondan sonra şöyle bir şey var, büyük ihtimal. Aa, iki taneyle kaçırdık arkadaşlar. O yüz sekiz liramız olmuş.
Ben de yüzden.
Ondan yeni araba da alabiliriz ha. on iki bin lira ekleyip yeni araba da alırız bir tane daha. Ama zaten şuradan al üç yüz. Şimdi ben çıksam da olur ama ilerleyelim. Gidebildiğimiz kadar gideriz. Bu arada ben bayağıdır elmasları harcıyorum da. Yani harcanabiliyor elmaslar. Ondan harcadı, harcaya harcaya topladım ben yeniden. Ee, iki yüz elli sekiz tane vardı. Şu an üç yüz üç tane var. Rekorumuz bir metre yüz dokuz santimetre işte, aman saçma. bir kilometre yüz iki santim yüz dokuzmuş. Şimdi araçlara geliyoruz. Ve açtık. Hayırlı olsun, aldık. Hazır. Hazır. Bu ne? Bu ne? Sakın o arabayı kullanamayacaksın deme bana. Bu ne? Bu ne? E ben bu arabayı ne yapayım? E ben... Ya. O kadar uğraştım ya. Gide gide verilen arabaya bak. En azından iyi gidiyormuş. İnşallah. Diyeceğim de o da benim ustalığımla gidiyor yani. Doğru düzgün bile gitmiyor. dört bin lira toplayak da yine o eski arabaya geri alak. Aa, üç bin lira daha toplayalım. Yeni araba alalım, bundan iyidir. Baksana şurada bile takılı kalıyor. Güçlüymüş. Güçlüymüş bu arada. Bu ne? Yeni videolar gelmesi için bu arada... Hı? Hı. Şimdi daha iyi görüyorsunuz bence. Hı. Evet.
Arkadaşlar ben iki dakika videoyu kesiyorum. Ondan sonra sizlerle beraber yeniden birlikteyiz. Evet arkadaşlar, ben birazcık araştırmadan sonra bunun buranın nasıl bir şey olduğunu öğrendim. Arkadaşlar sarmıyor bu arada. Direkt biz eski arabamıza devam edelim. Hayda, yine aynı şey çıktı. E ben bunlar ne yapayım? Bir de yiyecek aldım, içecek aldım yanıma. Ondan sonra elimle oynuyorum. Daha doğrusu tek elle. Bas bas bas. Fren, gaz, fren, gaz. Hayır. Bu arada yeni araba alıyoruz. Bir de öbür çöl, öbür araba var ya, uçan araba. Oraya gidip de şey alabiliriz, araba alabiliriz aslında. Varsa ama. <coughs> Hayır, arabamız vardı. Bir saniye bizim... Heh. Aynen. Efendim. Geliyorum. Arkadaşlar kapıya baktıktan sonra yeniden geldim. Şu an bunu, bunu kullanmayacağım. Traktör seviyesi ekipman. Ön tekere ne koyacağız yine? Aynısını koyamıyor muyuz?
Tamam. Motor bu. Başka var mı? Yok. O zaman hem bir gücü, güç, güçlendirelim. Oo, güç güç iki oldu.
Selamünaleyküm.
Evet arkadaşlar.
Harry Potter şeyi açılmış mağazası. Çok güzeldi. Yusuf bana bir şey alacak. Hoşumuza giden bir şey olmadı.
Evet. Bu tekere de bastık ama hiçbir işe yaramayacağını anladım ben.
Anne orada hep yanmıyor ışık.
Şimdi oldu. Bakalım sonraki de.
İnsanlar
Başla.
yanıyor
Oy yavaş.
Anne yana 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 sonuçta içeri insan gelince.
Evet arkadaşlar. Yiyecek, yiyecek içecek bitmedi ama böyle oynayamayacağıma karar verdim. Ama bu arabanın da buradan çıkması lazım. O kadar güçlendirdik. Bir de dört çekersin. Sözde. Oo. Yavaş. Hayır. Olamaz. Olamaz. Evet arkadaşlar. Kaç dakika olmuş? on altı dakika olmuş. Hatta on yedi dakika oldu. Ee, sizlerle beraber bugünün sonuna gelmeye yaklaştık. Bir az süre kaldı. Yani çok durmayız. Hemen bırakırız. Onu söyleyeyim. Gerek yok, ben oyun oynayacağım ondan. Bu oyuna devam ki. Buradan çıkıyorum yine. Çekelim çekelim çekelim. En iyi araba bu. Tam dokuz, dokuz bin dokuz satın al. dokuz bin yirmi dokuz doksan beş kuruş yetersiz.
Evet, böyle. Bugünün de sonuna geldik. Görüşürüz.